Bak baba, aha harita bu işte. Tam kırk katır yükü altının yarısı burada avcumun içinde. Eğer parayı verirsen öteki yarısını da alırım babacığım. He baba.
Vermem. Yirmi katır yükü yeter evladım. Fazlasını ne yapacağız? Öteki yarısıyla da başka bir fakir sebeplensin.
Bak baba, parayı vermezsen öteki yarısını da alamam. Hazinenin esas yeri orada işaretli. Nasıl buluruz hazineyi?
Olmaz. O benim kefen param.
Hazineyi bulayım, söz sana ipek kefen yaptıracağım.
Vay vay, sen benim ölümümü istersin.
Niye?
Baksana kefenden söz edersin.
Yapma baba, inat etme, ver şu parayı.
Sahi zengin olacağız mı?
Tabii.
O Düriye karısını da çatlatacağız mı?
Çatır çatır.
Verdim gitti.
Sağ ol babacığım. Şey, sen yarın terziye uğra, boyunun ölçüsünü aldır ki bileyim kaç metre kefen alacağımı babacığım.
Ha? Defol karşımdan!
Arkana bak, geldi senin keriz.
Ha? Yok ya. Aa. <laughs> Hmm.
Çaylar geliyor abi, çaylar geliyor.
Hmm, bir dakika.
E, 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 borcum.
Hayrola, ne var? Ne borcu?
Deve, a, a, altın yüklü deve, hazine canım.
Ha, <laughs> benim borcuna sadık arkadaşım. Sağ ol.
Sağ,
Sen benim sadık kardeşimsin, sadık kardeşim.
sağ, sağ ol abi.
Sağ ol kardeş.
Sen de.
<laughs>
Kız Güllü.
Buyur Mehmet'im.
Bizi ayıranlar Allah'larından bulsunlar.
He, bulsunlar.
Hep senin babanla Hasan yüzünden ha.
Niye ki? Duvar çekelim diye anan söyledi.
Niye, ben yalan mı söylüyorum kız? He.
Yo, yalan değil de eksik.
Hepsinin ağzına, tamam mı?
Arada dizi duvarlar, buluşmak için her gece anamız ağlar. Felek bende hal komada Ayşem, sevdamızı gayri kalbime gömdüm.
Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Sen de mi şair oldun? Ey Hasan, ulan uydu mu şimdi bu?
Uysa da gömdüm, uymasa da gömdüm.
Tövbe de Mehmet'im, senin anan benim de babam. Hem biz fabrikada iyi anlaştık Ayşe'yle. El ele verdik mi her şeyin üstesinden geliriz.
Ya bu Hasan'la el ele verilmez ki. Herife elini versen kolunu kurtaramazsın. Bugün de bir harita almış. Benden gizli define arayacak.
Bacın da kardeşime yanık. Onlar nasıl halledecekler bilmem.
Bırak şimdi onları. Öncelik bizdedir.
Ulan bizimki can da onlarınki patlıcan mı? Onlar da sevdalı birbirlerine. Ne giriyorsun lan burnuma öyle?
Ha o ne? Ayşe değil mi o?
O ne, abim değil mi?
Abi, abi!
Yürü, yürü tanıma onu.
Hemen saklan. Ben kardeşimi görmüyorum, sen de abini görme. Neredensin Güllü? Ha gel yavrum bak. Sakın çaktırma, gizli geçiyoruz.
O, o benim kız kardeşim.
Yok değil, tanıma.
Tanımayacağım, tanımam.
Tanıma, biz değilmişiz gibi, tanıma.